Bugün yoldayken bir gurbete yeniden, belki de bir kişi bile gelmeyecektir bize. Bir kemiğin ardında saatlerce yol giden, itler bile gülecek kimsesizliğimize. Gidiyorum, gönlümde acısı yanıkların, ordularla yenilmez bir gayız var kanımda. Dün benimle birlikte gülen tanıdıkların, yalnız bir hatırası kaldı artık yanımda. Yufka yüreklilerle çetin yollar aşılmaz. Çünkü bu yol kutludur, gider Tanrı Dağı'na. Halbuki yoldaşını bırakıp dönenlerin, değişilir tapuda bir sokak kaltağına. İster düşün, kendini ister hayale kaptır. Uzar uzar, çünkü hiç sonu yoktur yolların. Bakarsın aldanmışsın, gördüğün bir seraptır. Sevimli bir hayale açılırken kolların. Ey doğunun anlamı, serinleten rüzgarı! Ey karanlıkta bana arkadaşlık eden ay! Arzularım bir oktur, aşar ulu dağları, düştüğü yer uzakta Dilek adlı bir saraydır. O sarayda bulunca tanrılaşan elleri, artık gözüm arkaya bir daha dönmeyecek. Hepsi sussa da Kürşat uzatarak elini, "Hoş geldin oğlum Atsız, kutlu olsun" diyecek.